Bahsettiğimiz Saklıkent'teki buz gibi suyun içerisindeyiz. Çocukların ayakları da buz tuttu.
Tamam annesi.
Biraz mola vereceğiz şimdi. Üşüdük mü çocuklar? Buz gibi değil mi anneciğim? Evet.
Gördün mü yanıma?
Aa, atma düşmesin, ben de dikkat edeceğim.
Bak Çınar'a bakın bakın.
Çınar,
Buradan karşıya kadar yürüyeceğiz zaten Çınar.
dayanabilecek misiniz peki? Gidiş yolunda kucağımıza almıştık ama çok yorulduk.
Atabilirsin de dikkatli ol. İnsanlara atma. Şu önümüze atıyorsun.
Karşıyı görüyorsunuz.
Al. Hayır hayır fazla atma. Dikkat et dikkat et bekle.
Hayır hayır oğlum bir dakika dur. <laughs>
Bekle bekle bekle. İnsanlar geçiyor.
Yok yok hayır hayır, o kadar büyük bir taş atılmaz.
Şuraya at.
Atılmaz Göktuğ.
At.
Oğlum Allah eyvah. Allah milletin kafa göz düşecek şimdi. Hazır mıyız çocuklar?
Hadi hazırsanız karşıya geçiyoruz.
Zorlu bir gidiş olacak.
Hadi elinden tutuyorsunuz.
Haydi bakalım.
Gel Karşıda yüzeceğimiz yer var.
Haydi bismillah.
Gel oradan bakalım.
Göktuğ onları atmayalım.
Elif.
Haydi bakalım.
Hadi babaya devam. Rotayı baba.
1, 2, 3 başlıyoruz.
Terliklerinize sahip olun.
Ay eyvah. Buz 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 buz. Oo, donduk donduk donduk. Çok üşüyor Göktuğ. Tamam çok az kaldı bak. Karşıya gittiğimiz anda bitecek. Oo, buz buz.
Hemen kucağına al beni.
Ay <laughs> Göktuğ. Dur çok az kaldı bak, karşıyı görüyor musun? Çok çok az kaldı ya, bu ne kadar buz gibi bir su böyle. Eyvah eyvah eyvah. Buz tuttuk. Çok az kaldı Göktuğ, çok çok çok. Bak Çağan'la Çınar ulaştı bile. Ay bir elimde de telefon. Dur suyun akışları. Vallahi süper. Ama çok soğuk bir su. Ayaklarımızı hissetmiyoruz.
Elif bunlar bizim mi?
Evet. Kasklarımızı burada bırakmıştık. Hadi bakalım Gökçe, hazır mısın?
Yalnız şurada bir yer var. Oraya çıkalım, orada oynayalım. Herkes parasını tutsun. Tamam bunu tutun.
Şimdi kaskları alıyoruz ve yavaş yavaş çıkacağız.
Ben size şurada oynayacağınız bir yere götüreceğim. Merak etmeyin. Siz bana güvenin.
Şöyle geri manzaramızı da geldiğimiz yeri de tekrardan bir gösterelim.
Elif. Gökçe parasını tut.
Gökçe'nin baretini de alalım. Onu da ben alıyorum.
Elif kafana takılır.
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi tekrar elleri babaya veriyorsunuz.
Haydi bakalım. Şimdi ay eyvah Gökçe düştü. Al onu.
Tamam, eli babaya ver.
Bir dakika.
Şimdi babayla beraber buradan çıkmış oluyoruz. Şimdi gidelim.
Ah. Tamam, elimize alalım onu Göktuğ. Gel. Şu küçük yere basabilirsin. Şimdi annenin bastığı yerleri izle Göktuğ. Anneyi sıkıca tut. İlerle. Taşlar biraz kaygan Göktuğ'cum. Bak. Şimdi diyebilirsiniz 3 tane çocukla ne işiniz var sizin orada diye. Biraz zor oldu ama güzel oldu. Sadece şelale kısmına ulaşamadık. Orası da çok zordu ve çocuklar çok yoruldu. Bence gayet güzel görülmesi gereken bir yer. Biraz zahmeti var. <laughs> Ama değiyor mu? Bence değdi. Evet. Final. Geçtik suyu.